Bugün sizinle beraber bir ziraat yatırım hesabı açacağız. Şu an arayüzümüz bilgisayarda. Arkadaşlar buradan yatırım bölümüne geliyoruz. Yatırımdan sonra ziraat yatırım borsa bölümüne. Oradan da burada inceleyebilirsiniz. Buradan da hesap açılışı var. Arkadaşlar hesap açılışına tıklayıp daha sonra anket sorularına gideceğiz. Yeni anket diyoruz. Şimdi burada zaten kişisel bilgileriniz gözüküyor. Burayı siz kendiniz doldurursunuz. Sizin dolduramadığınız yer şu tecrübesiz yer, şu aşağıdaki bölüm olacak. Arkadaşlar burada herhangi bir şirkette sermaye piyasasında veya türev piyasasıyla ilgili aktif çalışan süre, siz buradan 2 yıldan az diyeceksiniz. Banka aracı kurum, portföy yönetim kuruluşları ve vesaire kuruluşlarda aktif olarak çalışma yılı 2 yıldan az. Yatırımlarınız ne kadar süreyle sermaye piyasasında değerlendirmeyi düşünüyorsunuz? Basacağız arkadaşlar burada. Biz 1 ile 3 yıl seçeceğiz. Sermaye piyasası faaliyetine ilişkin lisansımız var mıdır? Arkadaşlar lisansımız yoktur şu an. Şimdi bize biz risk getiri tercihiniz. Arkadaşlar bizim genelde burada genel olarak orta riskli ürünleri tercih etmekle beraber uzun vadede toplam getirini arttırmak amacıyla riskli ürünlerin makul ölçüde yatırım yapabilirim seçiyoruz. Çünkü bunu yapmadığımız zaman risk puanımız düşük oluyor ve biz bu anketi başarıyla sonuçlandıramıyoruz. Kısa geçiyorum, onun için C dedik. Şimdi burada ürün bilgisi, işlem sıklığı, hacim bilgisi var. Şimdi çok düşük riskli bir üründe yeterince bilginiz olması lazım. Yeterince bilgim var diyeceksiniz. Düşük riskli bir üründe yine yeterince bilgim var. Orta riskli ürünlerde yeterince bilgim var diyeceksiniz. Yüksek riskli olanlarda burada bilgim kısıtlı. Çok yüksek riskli olan yine bilgim kısıtlı diyeceksiniz. Ki eğer siz burada yüksek riskli ürünlerde bilgim var derseniz kaldıraç forex içeren hesaplar açılacaktır. Ve bu da sizin para kaybetmenize sebep olabilir şu an. Çünkü konuyu bilmiyoruz. Şimdi işlem sıklığı olacak. Düşük riskli bir üründe işlem sıklığınız ara sıra ayda birkaç kere olmalı. Düşük riskli bir üründe de yine ara sıra ayda birkaç kere. Orta riskli olanla da ara sıra ayda birkaç kere. Yüksek riskli bir üründe arkadaşlar bizim işlem sıklığımız nadir olması lazım. Çok yüksek riskli bir üründe de yine bizim işlem sıklığımız nadiren yılda bir olması lazım. Burada tamamen sizin parasal sermayenize bağlı ve biz 1 ile 50 bin seçip hepsini doldurup geçebiliriz. Yani aslında hacim bilgisi, yani ne kadar para yatırmaya, ne kadar işlem açtığınızla alakalı bir durumdur. Şimdi burada Türkiye Elektronik Fon Dağıtım Platformu, işlem gören yatırım fonları ile para piyasaları fonları, likit fonlar, kısa vadeli tahvil bono fonları ile Hazine Müsteşarlığı tarafından ihraç edilmiş borsalar ve falan filan bu yazıyı okur, bunu anlarsınız. Kabul ediyorum diye geçersiniz.
Şimdi çok düşük riskli ürün, repo, ters repo, para piyasaları fonu, bunu alıp satabiliriz. Hazine bonosu, tahvil, kira sertifikaları, borçlanma araçları, değişken fonu, garanti fonları, koruma amaçlı fonlar düşük riskli. Bunları onayladığımız, bizi onayladığı yerler. Orta riskli, bakın orta riskli hisse senedi orta riskli bir segmente gider. Hisse senedi fonu, borsa yatırım fonları, eurobondlar, dövizler, tahviller, özel sektör borçlanma araçları, kira sertifikaları, yüksek riskli türev işlemleri, vadeli işlemler, pozisyon piyasası var. Biz bunu istemiyoruz. Şu an siz yüksek riskli ürünlere girmeyin. Sadece orta riskli, düşük riskli ve çok düşük riskli ürünlerde hisse senedi alıp satacaksınız. Dediğim gibi biz orayı bilmediğimiz için bize olumsuz vermiş. Çok yüksek riskli ürün alıp satamayız. İşte bunu demek istediğim buydu. Burada sorun yok. Devam diyoruz. Buradan tekrar yatırım bölümüne geliyoruz. Ziraat Yatırım Borsa diyoruz. Ondan sonra hesap açılışı diyoruz. Buradan bir tane hesap seçmemiz lazım ve bu bir öğrenci hesabı olmaması lazım. Kuruma ait bir hesap olmaması lazım. Şahsi bir hesabınız olması lazım. Biz de onun için bu şubeyi seçiyoruz. Burada elektronik bildirim onayı almak istiyorum. Yatırım fonu. Bunu hesabı açıp okuduğunuzu varsayıp tekrar geri gelmelisiniz. Bundan sonra ne devam diyoruz. Arkadaşlar burada bildirim ekstra gönderim kanalını e-posta seçmeniz lazım. Orada zaten e-postanız kayıtlı olması lazım. Ziraat Bankanızda bu ara portföyde kayıtlı olur. Eğer kayıtlı olmasa bunu eklemeniz lazım. Şimdi göreceğiz. Devam edelim. Arkadaşlar hesabımız açılmıştır. Tekrar hesabımızı görmek için yatırım bölümü, Ziraat Yatırım Borsa. Buradan da sanal şubeye para atma, para çekme gibi işlemlerimiz olabilir. Şimdi hesabımız açılmadığı için şu an hemen aktif olacak. Açılmadığı için süreci bekliyoruz. Bu hesap açılışlarda da şu an ana banka hesabınızda da 10.000 TL'ye yakın para tutmanız gerekiyor. Arkadaşlar şöyle hesabımız açıldı gördüğünüz gibi. Eğer 10.000 TL'ye yakın bir para tutmasaydık hesabımız açılmayabilirdi. Bu parayı hesaba yatırmıyorsunuz. Sadece ana hesabınızda 10.000 TL bulunuyor. Sizi güvenli buluyor ve hesabınız açılıyor. Burada hisse senedi alım satım videosu bizi takip edenler için geri gelecektir. Teşekkür ederiz.